Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hile Minecraft nasıl yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Size bir tane Google lazım, o kadar. Eğer her sürümü var. İstiyorsanız bir on sekiz bile olur. bir on altı yazın şuraya arkadaşlar, çıkacaktır evet. Minecraft bir on altı yazın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Minecraft yazdıktan sonra bir nokta on altı yapın. Ve arkadaşlar size bu sürüm çıkacaktır. Burada videoları var arkadaşlar. Arkadaşlar yalnız şu. Arkadaşlar biraz hastayım. Bu videoya on like gelsin. Size yeni videosunu atacağım arkadaşlar. Pac-Man. Evet, buraya giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar buraya girdikten sonra şimdi burada Minecraft var işte. Buna basın. Ondan sonra gidiyoruz. Tekrar başlıyoruz. Ve buraya giriyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi yenileye basıyorsunuz. Ve sekiz saniye bekliyorsunuz. İzin vere basıyorsunuz. Ve şu an size yüklenmiş oluyor. Yüklenmeye başlıyor arkadaşlar. Kaping indirime basın. Ve indire basınız. İzin vere basınız. Ve buradan gidin. Buradaki dosya gibi şeye basın arkadaşlar. Ondan sonra hemen ne yapıyoruz? Yanlış yere girdik. Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Böyle yüklenmiş oluyor size ve hadi bay bay.